Rüyaların insanın içsel dünyasında yaptığı değişiklikler. Rüyalar, insanın ruhsal ve duygusal dünyasının bir aynasıdır. Bilinçaltının derinliklerinden gelen mesajlar, duygusal durumlar, manevi bağlantılar ve içsel çatışmalar rüyalar aracılığıyla yüzeye çıkar. İslam'da rüyalar, Allah'tan gelen rehberlik veya bilinçaltının yansımaları olarak değerlendirilir ve doğru yorumlandığında insanın içsel dünyasında önemli değişikliklere neden olabilir. Rüyalar, bireyin kendini tanımasına, duygusal yaralarını iyileştirmesine ve ruhsal bir dönüşüm yaşamasına vesile olabilir. Birinci rüyaların insan psikolojisi ve içsel dünyasına etkisi. A. Farkındalık ve kendini tanıma. Rüyalar, insanın bilinçaltındaki düşüncelerini, korkularını ve arzularını açığa çıkararak kendini daha iyi tanımasına yardımcı olur. Birey, rüyalarında tekrarlayan semboller ve temalar aracılığıyla hangi duygusal durumların veya içsel çatışmaların üzerinde çalışması gerektiğini fark edebilir. Örnek, sürekli kaçma veya bir hedefe ulaşamama teması, bireyin hayatta yüzleşmekten kaçındığı bir sorunu işaret edebilir. B. Duygusal iyileşme ve arınma. Rüyalar, bireyin duygusal yaralarını fark etmesine ve bu yaraların iyileşmesine vesile olabilir. Özellikle rüya sırasında yaşanan derin duygular, bireyin bastırılmış hislerini dışa vurmasını sağlar ve bir tür duygusal arınma sürecini başlatır. Örnek, eski bir arkadaş ya da kaybedilmiş bir sevdiğin rüyada görülmesi, bu kişiyle ilgili çözülmemiş duyguların fark edilmesine ve iyileşmesine yardımcı olabilir. C. Ruhsal huzur ve dengelenme. Huzur veren ve manevi bir anlam taşıyan rüyalar, bireyin içsel huzur bulmasına katkı sağlar. Allah'tan gelen bir mesaj olarak görülen rüyalar, bireyin ruhsal dengesini güçlendirir ve hayatındaki zorluklarla başa çıkmasına yardımcı olur. Örnek, cennet sembolleri, ışık dolu bir yol ya da dua etmek gibi manevi içerikli rüyalar, bireyin Allah'a daha fazla güven duymasını ve huzur hissetmesini sağlar. İkinci rüyaların içsel dünyada yaptığı değişiklikler. A. Ruhsal temizlik ve yenilenme. Rüyalar, bireyin manevi olarak yenilenmesine ve ruhsal bir temizlenme sürecine girmesine vesile olabilir. İslam'da, rüyaların Allah'tan gelen bir mesaj olarak değerlendirilmesi, bireyin içsel olarak arınmasını sağlar. Örnek, manevi bir rehberin rüyada görülmesi, bireyin Allah'a daha fazla yönelmesine ve ibadetlerine dikkat etmesine teşvik edebilir. B. Hayata bakış açısını değiştirme. Rüyalar, bireyin hayata dair düşüncelerini ve bakış açısını etkileyebilir. Özellikle uyarıcı veya ilham verici rüyalar, bireyin hayatında daha bilinçli ve dengeli adımlar atmasına yardımcı olabilir.
Örnek, zorlukların üstesinden geldiğini gördüğü bir rüya, bireye cesaret ve umut aşılayarak hayattaki engellere karşı daha güçlü bir duruş sergilemesini sağlayabilir. C. Manevi bağların güçlenmesi. Rüyalar, bireyin Allah ile olan manevi bağlarını güçlendirebilir. İlahi mesajlar içeren rüyalar, bireye Allah'ın sevgisini ve rahmetini hissettirir. Örnek, Allah'ın isimlerinden birini duyduğu ya da meleklerle ilgili bir rüya gören birey, manevi olarak kendini daha güçlü ve desteklenmiş hissedebilir. Üçüncü rüyaların duygusal ve ruhsal dönüşüm süresindeki rolü. A. Bilinçaltı ile yüzleşme. Rüyalar, bireyin bilinçaltındaki korkularını, endişelerini ve bastırılmış duygularını fark etmesine olanak tanır. Bu yüzleşme, bireyin kendi içsel dünyasıyla barışmasına ve duygusal dönüşüm yaşamasına vesile olabilir. Örnek, sık sık aynı korkutucu rüyayı gören bir birey, bu rüyanın işaret ettiği korkularla yüzleşerek bunları aşabilir. B. İlham ve rehberlik. Rüyalar, bireye hayatında ilerlemesi gereken yön konusunda ilham verebilir. Özellikle istihare rüyaları, bireyin karar verme süreçlerinde Allah'tan rehberlik almasına yardımcı olur. Örnek, aydınlık bir yol veya net bir işaret görmek, bireyin hangi yöne gitmesi gerektiği konusunda bir rehber olabilir. C. Sabır ve umut aşılamak. Olumlu rüyalar, bireye hayatta karşılaştığı zorluklara karşı sabırlı olması ve umutla ilerlemesi gerektiğini hatırlatır. Örnek, rüyasında bir başarıya ulaştığını gören bir kişi, bu başarıyı gerçek hayatta da elde etmek için daha fazla çaba gösterebilir. Dördüncü İslami perspektifte rüya yorumunun içsel değişimlere katkısı. Hayra yorma ilkesinin önemi. İslam'da, rüyaların daima hayra yorulması gerektiği öğretilir. Hayra yorulan rüyalar, bireyin içsel olarak pozitif bir dönüşüm yaşamasına ve daha bilinçli bir yaşam sürmesine vesile olabilir. B. Rüyalarda Allah'a sığınma ve şükür. Rüyaların içsel dönüşüm üzerindeki etkisini artırmak için birey, güzel rüyalar sonrası şükretmeli, kötü rüyalar sonrası ise Allah'a sığınmalıdır. Bu, bireyin manevi olarak güçlenmesini sağlar. Beşinci rüyalardan gelen değişimlere uyum sağlama. Rüya günlüğü tutmak. Rüyaları düzenli olarak kaydetmek, bireyin içsel dünyasında gerçekleşen değişimleri fark etmesine yardımcı olur. Bu günlük, rüyaların tekrarlayan temalarını analiz etmek ve alınan mesajlara uygun adımlar atmak için faydalıdır. B. Manevi uygulamalara yönelmek. Rüyaların ardından, bireyin namaz, zikir ve dua gibi manevi uygulamalarla Allah'a yönelmesi, rüyaların etkilerini derinleştirir ve içsel dönüşümü hızlandırır.
C. Rüya mesajlarını hayata entegre etmek. Rüyalardan alınan mesajlar, bireyin günlük hayatına olumlu değişiklikler olarak yansıtılabilir. Örneğin, bir uyarı rüyası sonrası bireyin davranışlarını düzeltmesi veya bir ilham rüyası sonrası hedeflerine daha sıkı sarılması, bu dönüşümün göstergesidir.